İster bunları okuyun, ister okumayın ki bence okuyun. Her şeyden önce senaryo yazımı uygulamayla olacaktır. Sürekli yazmakla olacaktır. Yani bunları aldınız, okudunuz, bitti değil. Ama siz siz olun, ne olur bilmiş olmayın. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var. Şimdi bu videoyu yapmamın sebebi tamamen tembellik arkadaşlar. Altını çiziyorum. Tamamen tembelliğimden dolayı yapıyorum bunu. Neden derseniz genellikle derslerimde hep hocam neyi okuyalım, bize hangi kitapları önerirsiniz diye soru sorarlar ve ben de arada işte şunu okuyabilirsiniz, bunu okuyabilirsiniz vesaire diye devam ederim. Benim derdim çünkü ağırlıklı olarak uygulamadır. Şimdiye kadar benim gözlemlediğim kadarıyla genellikle teoriye takarlar ve teori üzerine konuşurlar, konuşurlar ve sonunda iş yazmaya gelince nedense vaktimiz biter ve o teorilerle gezinen öğrenciler senaryo yazmaya çalışırlar, yok yazamazlar diye düşünürdüm. Hala da öyle düşünüyorum. Önemli olan benim için tabii ki uygulama. Yani yazacak, yazdıklarını göreceğiz, kıyasıya eleştireceğiz, egolarımızdan kurtulacağız vesaire vesaire, daha da uzun konuşabilirim. Ama sonuçta bana arada diyorlar ki ya ne okumalıyım? Şimdi peki bütün bunlardan kurtulmak için bakın böyle bir liste yaptım, alın okuyun ya da alın seyredin, niye okuyunsa Allah'ım ya Rabbim diye bir öneride bulunabilirim. Böyle bir imkanı olacak bu videonun. Yani hem öğrencilerime faydası olacak ama tabii hem de ilgilisine özel bir video olacak diye düşünüyorum. Tabii ki bu kitapları okumadan senaryo yazabilirsiniz. Ona bakarsak yani sadece filmleri izleyerek, delicesine filmleri izleyerek ve kendi başınıza analiz ederek de senaryo yazabilirsiniz. Ya da sürekli yaza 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 hatalarınızı sorgulayarak da senaryo yazabilirsiniz. Ama siz o özel insanlardan biriyseniz yazabilirsiniz ki sahiden o özel insanlar nerede? Çok merak ediyorum. Velhasılı kelam, biz sıradan insanlar olarak öncelikle bizim seçebileceğimiz bir takım kaynaklardan yola çıkmamızda fayda var diye düşünüyorum. Gelelim okuyacağımız kitaplara ya da okumanızı önereceğim kitaplara. Tabii bir de şurada bir parantez açmak istiyorum. Her ne kadar ben boomer olarak değerlendirilsem de genellikle genç nesile de başka bir laf yakıştırması da yapmak istiyorum kimilerine tabii. Mesela biri diyor ki ya dayı diyor yazmak çok kolay diyor. Copy and paste diyor. Kopyala yapıştır diyor. Boşuna kasma diyor. Yani şimdi böyle yaklaşıyorsan sen zaten bittin. Başlamadan bitmişsin. Ya da işte ben ya yazarım zaten sorun değil dayı diyor. Ama nereye götüreceksin diyor. Ama sen daha kurşununu atmadan işini bitirmişsin. Onlara da söyleyecek sözüm yok. Zaten benim de derdim bunları okuyacaksınız, muhteşem işler yapacaksınız, sonra herkes de sizin peşinizden koşturacak değil. Benim derdim senaryo yazımını öğretmek Ya da senaryo yazımı hakkında bilgi sahibi olmanızı, tamamen yazarak bilgi sahibi olmanızı ve bir takım yaratımlar çıkarmanızı sağlamak. Ama bunlar için de elinizde bir takım kılavuzların olmasında fayda vardır. Hatta kimi zaman elzemdir diye düşünüyorum. Ama kimler için? Okumayı sevenler için, sorgulayanlar için, ben yazdım yazdım ama ne yazdım diyenler için. Çünkü bir de şöyle tipler vardır. Tırnak içinde tip diyorum. Benzerlerin bütün özelliğini üzerinde taşıyanlardan bahsediyorum. Bunlar genellikle ay ne kadar güzel yazdım, ay ne kadar güzel yazdım, niye eleştiriliyorum ya da niye beğenmiyorlar? Çünkü bunun açıklamasını uygulamada anlatırız ve anlarlar. Ama bir de o kadar uğraşmaya gerek yok. Ben bu kitapları okursam aa, aynı benim yaptığım hataymış diyebilecek bir takım yollardan geçeceklerdir. İşte o yollar konusunda yardımcı olacak kitaplar. Sırayla başlayalım. 1. Her şeyden önce Aristo vardı diyoruz. Aristo'nun Poetikasından bahsediyoruz. Poetikanın içinden şimdi araştırıp bulsam. Yani bu 2000 yıl önce yazılmış düdük gibi bir kitap. Ama neredeyse elimde olmaksızın durup durup aynı klişeyi yineliyorum. Turgenev'in hepimiz Gogol'ün paltosundan çıktık. Yani bütün Rus edebiyatı Gogol'ün paltosundan çıktı dediği gibi senaryo yazarları Aristo'nun poetikasından çıktı. Yani bizim o giriş, gelişme, sonuç dediğimiz ta liseden beri öğretilen ya da ortaokuldan beri öğretilen o yapı, o model, o paradigma işte bu büyüğümüz sayesindedir. Detaylarında bir cümlede belirtilen katarsis, mimesis ya da trajik hata vesaire diyebileceğimiz bir sürü kavram etkili bir şekilde açıklanır ve öykü anlatımının detayları üzerine söylenmiş en önemli sözlerden birkaçını eder. Ama o birkaçı neredeyse temeli oluşturan birkaçıdır diyerek Aristo'yu bir kenara koyuyorum. Aristo'dan sonra ne geliyor? Lajos Egri'nin Piyes Yazma Sanatı. Piyes yazma sanatı dediğimiz zaman aslında tiyatro oyunları yazma üzerine üretilmiş bir kitap. Egri'nin kitabı. Çevirmen de Suat Taşer. Bunun da altını çizeyim. Gayet rahat okunan, çok faydalı bir kitaptır. Ve bir rivayete göre de yine Ertem Eğilmez bu kitaptan oldukça yararlanmıştır. Ne önemi vardır? Evet, bence çok önemi vardır. İlgilisine bilgidir diye sunuyorum. Burada ne kazandırır bize Egri? Aslında piyes yazma derken burada sadece tiyatro oyunu değil, aslında öyküler, roman ya da anlatının her türlüsü üzerine, hatta görsel anlatıyı da eklersek hemen hemen anlatı türlerinin hepsine yönelik önemli sözler eder. Yapı üzerine konuşur. Yapının yanı sıra Aristo'nun çok da fazla üzerinde durmadığı, çünkü o eylem üzerinde durur ağırlıklı olarak. Egri Önermesi üzerine yoğunlaşır. Karakter üzerinde yoğunlaşmaya çalışır. Unutmamamız gerekir. Karakter yoksa öykü de yoktur biliyorsunuz. Ve karakter neredeyse öykü anlatımının en önemli figürüdür. O olmazsa dediğim gibi öykü yoktur. Bunun üzerine önemli sözler etmiştir. Ayrıca bunu okuduğunuzda da neredeyse öykü anlatımının ve aynı zamanda senaryo yazımının üzerine bir kat çekmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Okuması kolaydır. Düdük gibi bir kitaptır Poetika ama okuması öyle çok kolay değildir. Neden kolay değildir? Çünkü döneminin kavramlarına da hakim olmanız gerekir. Oysa burada net olarak size derdini anlatır Egri diyerek piyes yazma sanatını bir kenara koyuyorum. Şimdi bundan sonra okumamız gereken neler var dersek, bakın öncelikle şunu önermek istiyorum. Mesela Kitab-ı Mukaddes'i okuyun, İncil'i okuyun, Kur'an'ı okuyun. Bunlar dinsel metinlerdir. Bunları bir kenara koyuyorum. Öte yandan Grimm masallarını okuyun. Ondan sonra Binbir Gece masallarını okuyun. Bunları gerçekten tuvalette okuyabilirsiniz arkadaşlar. Din kitaplarını bir kenara koyuyorum tabii ama masalları rahatça yayılarak şurada burada okuyabilirsiniz. Gayet güzel, kendini sürükleyen, bizi de sürükleyen masallardır. Bunları okuduktan sonra geliyoruz Propp'un kitabına. Masalın Biçim Bilimi. İşte bunu okumamız gerekiyor. Bu aslında sadece Propp'unkini okumanızı tavsiye ederim. Bir tane daha burada bir çalışma var ama ağırlıklı olarak Vladimir Propp'un masalın biçim bilimi üzerine yazdıklarını okumanızı tavsiye ederim. Orada kafanız özellikle masallardan yola çıkarak bir öykü yapısının nasıl olduğunu, masalın arketiplerinin nasıl olduğunu net olarak görebileceğiniz bir çalışmadır bu. Bunun çok faydasını göreceksiniz. Ama yetmedi. Geliyorum başka bir adama. Bugünlerde çok moda, son 10 yılda çok moda, ondan evvelki 10 yılda da çok modaydı ve hep modaydı. Kendisi Joseph Campbell. Hepimizin bildiği ünlü bir mitoloji uzmanı. Joseph Campbell'ın bu kitabı, yani Kahramanın Sonsuz Yolculuğu olarak çevrildi. Ama orijinalinde Kahramanın Bin Yüzü gibi de okunabilecek bir çalışmadır. Şunu söyler Campbell, bir sürü öykü olduğunu görürüz mitolojilerde. Aslında birkaç öykü vardır ve bu öyküler hep birbirinin varyasyonlarıdır. Ya da bir sürü kahraman görürüz ama aslında tek bir kahraman vardır. Bir arketip vardır. Ve diğer kahramanlar onun varyasyonlarıdır. Ve buna Campbell monomit der. Şöyle düşünün, tek bir hikaye, tek bir kahraman ve bunun varyasyonları. Bunun üzerine de bir yapı kurmuştur. Joseph Campbell'ın kitabını tavsiye ederim. Yeni başlayanlar için de tavsiye ederim.
Mitlerle alakalıdır. Yani bunu okuduktan sonra senaryo yazımı ile ilgili çok önemli bilgiler edineceğim diye düşünürseniz fena halde yanılırsınız. Ya da evet edinebilirsiniz ama onun klasmanı daha farklıdır diyelim. Yani oralardan çekiştirerek öykü anlatımına, senaryo yazımına katkısı olabilir. Fakat temel derdi başkadır Campbell'ın. Onu bir kenara koyalım. O yüzden kahramanın sonsuz yolculuğunu da kenara koyalım. Hemen ardından Christopher Vogler'e gelelim. O da Yazarın Yolculuğu kitabını bize sunuyor. Aslında kendisi sinema sektörünün içinde olan bir kişi. Bakınız Aslan Kral. Vogler, şöyle diyelim, Joseph Campbell'ın kahramanın sonsuz yolculuğundan yola çıkarak senaryo yazımındaki o yolculuğu daha anlaşılır kılmıştır. Yani Campbell'ı okuduktan sonra Vogler'i okuduğunuz zaman kahramanın yolculuğuna daha vakıf olursunuz diye düşünüyorum. Ve bunu yine bir kenara koyuyorum. Şimdi geldik babalara. Babalara derken şöyle babalara, Syd Field'la başlıyoruz. Senaryo yazarının el kitabı. Mesela her şeye baştan başlamak istiyorsanız ve Poetika'yı okudunuz. Hadi boş verin, Poetika'yı da okumayın. Poetika'yı belki büyüyünce okursunuz. Hani şimdilik Vosvos'um, ileride Rolls Royce olacağım diyorsunuz. Rolls Royce olduğunuz zaman okursunuz. Ama en başlangıçta Syd Field'ın senaryo yazarının el kitabını okursanız aslında güzel bir başlangıç yaparsınız diye düşünüyorum. Ne yapıyor Syd Field? Syd Field aslında şunu yapıyor. Tekrar başa dönersek Poetika'da giriş, gelişme, sonuç dediğimiz o üçlü yapıyı detaylandırıyor, netleştiriyor ve hatta neredeyse sayfa sayısına indirgiyor, metraja indirgiyor. Nerede dönüş noktaları olması gerektiğini belirtiyor. Hatta büyük sözler ediyor, en sevdiğimi. Senaryoda gereksiz olan herhangi bir sahne varsa fırlatıp atın diyor. Ne gerekliyse onu kullanın diyor ki çok severim. Ama onun dışında ne yapıyor? İşte setup, confrontation ve resolution denilen bir üçlemesi var. Yani aslında giriş, gelişme, sonuç diyoruz ama bir kuruluş, sonra bir yüzleşme ve ondan sonra çözülmeden bahsediyor. O da aslında bir üçlü yapıyı oluşturuyor. Detaylara girdiğimiz zaman bir orta noktası vardır. Tabii ki climax'i de koyuyor ama bütün bunları yaparken belli dönüm noktalarını oluşturuyor ve bunları gerekçelendiriyor. Senaryo yazımının detaylarında ne gibi hatalar yapacağımızı da aslında öngörmüş oluyor. Senaryo yazarının el kitabı Türkçe'ye çevrildi. Onun dışında diğer iki kitabı da Türkçe'ye çevrildi. Onları da tavsiye ederim. Onlar da son derece faydalıdır. Syd Field senaryo yazımı üzerine çalışma yapan önemli bir kişidir diyerek bunu kenara koyuyorum ve geliyorum <laughs> Şöyle diyelim, Vale'nin senaryo teknikleri. Aklınızda böyle kalabilir ama bu kız, Vale, papaz olayı değil. Bu Vale'in senaryo teknikleri. Bence faydalı bir kitap. Oldukça hoşuma gitmişti. Zamanında da bilmiyorum, arka kapağında Selçuk Aydemir bunun Ertem Eğilmez tarafından iki ayrı çevirisi yapıldığını söylemiş. Hep de karşımıza Ertem Eğilmez çıkıyor. Çok enteresan. Velhasıl konuyu bir kenara koyarsak önemli bir kitap Vale'in senaryo teknikleri ve güzel saptamaları var. Tavsiye ederim. Özellikle bir tanesi vardır ki ona bayılıyorum. En vasatı. Mesela bir toplulukta anlatılan bir fıkranın herkesi kırıp geçirdiği ancak aynı fıkranın bir başkası tarafından başka bir yerde anlatıldığında utanç veren bir sessizlikle karşılandığı durumları bilirsiniz. Fıkra aynı fıkradır. Bir grubun gülmekten yerlere yatması ile diğer grubun sıkıntıdan patlaması arasındaki fark fıkranın nasıl anlatıldığı, yani yapısıdır diyerek o yapı üzerine uzun uzun konuşuyor, ilginç örnekler veriyor, kimi zaman bizi sarsıyor fakat bize büyük katkıları oluyor. Bir de ayrıca şunu söylemek isterim, rahat okunan bir kitaptır Vale'in senaryo teknikleri. Bunu buraya koyuyorum ve işte başka bir babadan bahsediyorum, Robert McKee. Elimde bulunan öykü. Orijinali Story. Öykü daha önce çevrilmişti. Ben açıkçası bunun içine girme konusunda zorlanmıştım. Hatta orijinaliyle karşılaştırıp orijinaline kafamı gözümü yararak okumaya çalışmıştım. Bir nebze becermiştim. Orijinali adeta bu çeviriden daha beni tatmin etmişti diye düşünmüştüm ki öyle olması gerekir. Ama anladığım kadarıyla daha sonra Hikaye adlı bir çevirisi daha yapıldı. Bilemiyorum açıkçası, o hikaye bende yok. Ama hikayeyi almanızı tavsiye ederim Robert McKee'nin. Bir de Robert McKee'nin bir çalışması daha var, Diyalog diye. Onu da tavsiye ederim. Orada da baktığım kadarıyla modern örneklerle diyaloglar üzerine yorumlar yapıyor. Bana uzak değil anladığım örnekler ama sizi şaşırtabilecek örneklerdir. Yorumları da şaşırtacaktır. O yüzden ilginizi çekebilir. McKee'nin öyküsü ya da hikayesi ya da namı diğer story'si biraz size ağır kaçabilir. Ya mesela Syd Field ya da Vale'in senaryo teknikleri gibi rahatça okumayabilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim de bu böyle ciddi kitabı kafama fırlatmayın diyerek ne diyorsun sen dayı demeyin yani. Baştan söyleyeyim ve bunu bir kenara koyuyorum. Sonra benim hep taktığım ve elimde olmaksızın herkese söylediğim bir ikili bakış var. Bunu öğrencilerime de elimden geldiğince ifade etmeye çalışıyorum. Yani senaryo yazarı şizofrendir desem hakaret olacak ama ben kendi kendime konuştuğumda öyle diyorum. Yani şimdi senaryo yazarı öncelikle yarattığı kahramanı takip eder, değil mi? Evet.
Yarattığı kahramanı takip eder. Ama senaryo yazarı aynı zamanda ne yapar? Dördüncü duvarın arkasında seyirciyi de takip eder. Yarattığı kahramanı takip eder, yönlendirir, bir maceraya sokar. Yeter mi? Hayır, yetmez. Bir de o kahraman aracılığıyla kendisini izleyen, kendisini takip eden o seyirciyi nasıl manipüle edeceğini, hangi durumlarda o seyircinin nasıl etkileneceğini, nasıl yapmaya, böyle de olur mu ya? Ya ölsün de kurtulayım ama ölürse film biter anne. Ya bu gibi tartışmaları, seyircinin bu gibi durumlar içinde yaşadığı sıkıntıları yaratma aşamasına getirir bizim senaryo yazarımız. Yani hem kahramanı takip eder hem seyirciyi takip eder. Kahramanı yönlendirir, seyirciyi manipüle eder. O yüzden geldik çok da iddialı olmayan, benim hoşuma giden bir kitap, Senaryo Yazım Bilimi diye bir kitaptır bu. Okudum. Benim açıkçası vizyonuma çok uyan bir kitap olarak geldi. Yani var olan bunun gibi de bir takım, yani öykü anlatımı, senaryo yazımında izleyenin, daha da önemlisi insanın, sosyal hayvanın ne gibi durumlarda nasıl tepkiler vereceği, hatta beynindeki değişimlerin nasıl olduğu konusunda bir takım çalışmalar var, bir takım kitaplar var. Bu kitaplardan biri budur. Rahatça okumuştum. Bu da size ilginç yollar açabilir diye düşünüyorum ve bunu da bir kenara koyuyorum. Ve geliyoruz çok şımarık, çok ukala, çok kendini bir şey zanneden, evet belki de bir şey. Çünkü diyor ki bu adam, ya ben diyor senaryo yazdım ama yazdığım senaryolar diyor çekildi diyor, çok seyredildi diyor, bırakın bu ayakları. Böyle bir adam. Bu adam Blake Snyder. İşte O kediyi kurtaracaksın. Bu aslında bizim ukala, bilmiş, kendini bir şey zanneden yazarımız. Ama işin garip yanı da biliyor işi. Yani Hollywood tarzı senaryo yazımı konusunda iddialı. Şöyle diyebilirim, yani kalkıp ciddi masada okunmalık değil ama tuvalette de okuyabilirsiniz, yayılarak da okuyabilirsiniz. Ama size birçok şey kazandırır, birçok bilgi kazandırır. Ama o bilgiler fırsatçı bilgilerdir. O fırsatçı bilgilerden geçici çözümler elde edebilirsiniz. Yani şunu da diyebilirsiniz. Ya dayı ya bu iş çok basit. Yazmayı biliyorum ama kime kabul ettireceğim kafasında devam edersiniz. Çünkü yani Blake Snyder evet O kediyi kurtarmış, yazmış. Bunu niye yazmış? Para kazanmış, filmler yapmış, başarılı olan filmleri yaptığı için böyle bir referansı var. Şimdi biz de okuyalım ve biz de kazanalım. Bakalım oluyor mu? Hayır. Gençlerin söylediği gibi o iş öyle çalışmıyor. Ama tavsiyem okuyun. Keyif aldığım detayları var. Güzel, faydalı bilgileri var. Ve son olarak Bir Türk yazar, Türk akademisyen. Yani ismi senaryo kitabı, yazarı Öktem Başol. Yani isterseniz bunu okuyabilirsiniz, isterseniz birini öldürmek için de kullanabilirsiniz. Tabii ki bir senarist bakışı böyle mi olur bilmiyorum. İlla öldürmem mi gerekiyor? Ölüm çok kötü bir şey. Yani bu kadar ağır bir kitap. Ağır bir kitap derken bir sürü ağır kitap vardır ama boşturlar. Mesela böyle kaldırırız, ha bu muymuş ağır deriz. Bu öyle değil açıkçası. Şimdi yiğidi öldür, hakkını ver. Bu mesela hiçbir şeye başlamadınız, bunların hiçbirini okumadınız. Aslında hepsine buradan başlayabilirsiniz. Ciddi bir emek var kitapta. Şöyle bir problem var benim açımdan. Mesela sahneler, atıyorum diyaloglar, şunlar bunlar konusunda diyelim ki öğrencilerim işte referans veriyor ama böyle olursa şöyle olur falan diye. Orası ayrı bir nokta, orası ayrı bir tartışma konusu. Sahne öyle de açılabilir, böyle de açılabilir. Formatı çok önemli değildir. Aslında önemlidir. Yani belli noktalarda, yani kapalı mekan vurgusunu koymamız gerek senaryonun başına ya da mekanı gün ya da gece, day and night olarak koymamız gerekiyor diyor. Bunlar bellidir ama onun dışında bir takım detaylar vardır ki bunların ille de olması gerekmez. Ya da başka türlü de yapabilirsiniz. Bu sizden bir şey götürmez. Yani buraya bakıp da bir şey değildir bu, bir Bible değildir. Ama çok faydalı bir kitap olduğunu düşünüyorum. İçindeki yargıların bir kısmına katılmasam bile bir takım filmler hakkında en azından bir tartışma yarattığı için benim kafamda bu da keyiflidir. Ama şöyle diyeyim, bütün bunların yanı sıra hoş ve başarılı bir başvuru kaynağıdır. Açıkçası da yani Türkçe'de çıkan senaryo yazımı kitaplarını pek bir taramışlığım vardır. Hepsi hakkında özel bir video yapabilirim ama kötü sözler söyleyeceğim için susmam gerekiyor. Bunların arasından ayrılan önemli bir kitaptır Öktem Başol'un senaryo kitabı. İşte evet, bunu da üstüne koyduğum zaman inşallah yıkılmazlar. Bu kadar. Aslında fazla da değil. Ama bunları okuduğunuz zaman ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Acayip ukala, bilmiş, kendini tırnak içinde bir şey zanneden biri haline gelebilirsiniz. Ne olur öyle yaklaşmayın. Yani bunları okudunuz ya, bunları okuduğunuz zaman şunu kazanırsınız. Başarılı bir film okuma uzmanı haline gelebilirsiniz. Filmleri çok rahat okuyabilirsiniz. Bakın altını çiziyorum. O filmleri çok rahat okursunuz. İster minimal sinema, ister klasik yapıdaki filmler, ister böyle tamamen darmadağınık David Lynch vari kaotik ya da McKee'nin dediği gibi anti-plot sinemasının okumalarını rahat yaparsınız. Bu önemli mi? Önemli. Ama öte yandan da senaryo nasıl yazılırın arka planını oluşturursunuz. Bu çok önemlidir. Ama siz siz olun, ne olur bilmiş olmayın. Çünkü neden? Senaryo yazımı ister bunları okuyun, ister okumayın. Ki bence okuyun. Her şeyden önce senaryo yazımı uygulamayla olacaktır. Sürekli yazmakla olacaktır. Yani bunları aldınız, okudunuz, bitti değil. Çünkü bir de şöyle var. Ben her şeyi biliyorum ama bir yazsam Döktürürüm. Bunu söyleyenlere, özellikle senaryo yazma konusunda bir şeyler yapmaya çalışan yapımcılardan, isim vermiyorum ama yaşamımdan örneklerdir. Yapımcısından, tretmancısına ya da işte ne bileyim hikaye buldum diyen herhangi birine o kadar karşılaştığım tipler vardır ki tek söyledikleri ya yazsam muhteşem olur. Bunlar ilk denemelerinde kahkahalarla gülerek yerlere yatmıştım ve onları da ayrıyeten kimilerini de örnek olarak kendime sakladım. Bu bir örnektir benim için diye. Bu örneklerin arasında sıradan insanlar da var, çok okumuşlar da var, çok başarılı edebiyatçılar da var, yapımcısı da var, şusu da var, busu da var. Tek bir problemleri var: uygulama. Sürekli yanılma, deneme yanılma, deneme yanılma. Bütün bunları okusak bile en önemlisi deneme yanılma. Tabii ki şunun altını çizmek istiyorum. Böyle uğraştığınız zaman mükemmel bir senaryoyu çıkarmayacaksınız. Çünkü en korkuncu o. Senaryonun birinci taslağı, ikinci taslağı, üçüncü taslağı ve sonsuz taslağı olabilir. Ama biz fenafillah mertebesine ulaşmayı düşünmüyoruz. Yapacağımız bir kolektif işin yine kolektif karşılığı. O insanlara vereceğimiz toplu arınmayı hissettirmeye, vermeye çalışıyoruz. Onun da bir ortalaması olması gerekiyor. Mükemmeli değil, optimumu aramamız gerekiyor. O yüzden de en uygun tekrarı, en uygun deneme yanılmanın bir noktasını da yine biz bulacağız.